Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Çok aşağı düştük. Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerleyiz inşallah. Oğlum SLR ne la? Aha! Çık
Lan var.
çık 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 çık.
Help!
Bırak. Mermim bitti.
Awesome.
Oğlum benim de mermim bitti, benim de mermim bitti. Dur dur dur, geliyor. Lan durun lan. Güzel dur.
Awesome.
Canım yok. Allah şunu da çekeyim mi?
Sen vurduysan çek.
Ben vurmadım. Geliyor. Camda camda camda. Hadi kuzen, DUO MAN SQUAD oğlum bizden.
Oğlum bir dur, bir cam basayım lan.
Help!
Aa beni vurdu. Camda camda.
Marked a location.
Sıkıyor. İçeri gelecek galiba.
Marked a location.
Geldi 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 geldi.
Marked a location.
Ah!
<laughs> Canım çok azdı kanka.
<laughs> Biliyorum biliyorum. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok eğleniriz. Çok eğleneceğiz. Düğün daha yeni başlıyor. Nereye gidiyoruz?
Fiskerus.
Atlayalım. Bizi Omar vurdu ya.
Ben o binbaşıyı falan hep görüyorum kanka.
Çocuk. Bak maçı izliyor ayrı, seni izliyor ayrı.
Hiç olmadı ki. Adam adam.
Oğlum ananı. Tam VSS almışım da burada bir M4 24'çük var be. Tutmadım lan.
Biri mi sıkıyor sana?
Yok ben sıktım da.
Awesome.
Ama sanki yukarıdan biri sıkıyordu. Oğlum neler yaşadık daha demin biz ya. Maç dediğim böyle olacak işte ya.
Sorma be.
Bir de sohbet olursa daha tatlı olur.
Ya bir tane kitim olsaydı biz oradan çıkartırdım ben kendim. Yani
I got supplies.
DP bende de şey vardı işte.
çıkardık yani.
Can şeyi vardı. Neydi o? Ondan işte. O da işte bende de o yoktu.
Kit kit.
Olsa tatlı olurdu orada ya. Çıkardık belki de. Ben o adam beni oradan vuramaz sanıyordum. Vurmuş. İşte şok cihazımızı alalım. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Sen ne işaretledin lan orada?
Nasıl ne yaptın ha?
Bir şey işaretledin ya, ne işaretledin orada?
DP.
Sen DP işareti gelmedi mi? DP diyor demedi mi? Demedi mi? Demedi mi?
Demiştir de ben bakmadım ya, unuttum.
Bak ya.
M400 buldun mu?
Buldum buldum. Hadi bol win, şeyli win olsun. Diyeceğim de win olma ihtimali belki bir zor. Bir çekinceye düşüyorum. DP mermisi atayım mı sana?
Niye ya?
Var mı?
Yok istemiyorum, ben DP'sini M762 aldım ben kendime.
Tamam, o da 7.62 silah.
Ya da neyse ya. Alayım DP'yi.
DP al sen, DP'cisin oğlum. Kendine gel. DP'ci olmak ayrı bir şey biliyor musun? Çünkü neden? Ağır silah. Yani onu tabii canım, onu kaldıran insan var ya, her şeyi kaldırır.
Allah Allah.
Ya DP bulabilir mi? DP şuradaydı.
Bende var.
Marked a location.
Buldum buldum.
Oğlum oralara baktım ben. Gel gel. Ben sana DP mermisi atayım.
Kaldı ellerimde alışmak zor gibi gelir ama kokun hala ezberimde. Kalbin gözü açıldı çoktan duymaz, feryadımı duymaz.
Duymaz. Ben de adımı duymadan olmaz.
Bence Old Plaza'yı ele geçirelim.
Old Plaza'ya bir anda çok kişi geliyor oğlum. O yüzden şu an biz böyle temiz tekiz takılalım. Paramızı toplayalım. 36 var bende. Ben çıkamayayım.
Bende de 18 var.
Gidelim sana bir tak alalım. Ya da onu ben alayım, sana M24 vereyim.
Yok yok istemiyorum ben.
Para ver o zaman.
Yok yok. Şey yapacağım. Muharebe silahı alacağım kendime yakın. Sana vereyim de.
Muharebe silahı mı? Sen nasıl muharebe?
Yani sniper değil de yakın muharebe silahı alacağım işte.
Allah'ım anlattıklarına bak ya.
Gayri nizami hak falan.
Nizami'de şınav çekiyorsunuz sen şimdi.
Tabii ki de.
Tabii efendim.
Al neredesin? Gel sen para bırakayım. Gel neredesin?
Yürüyorum ama yine unutulmaz.
Unutmak zor gibi. Kim söylüyordu o şarkıyı Aykut?
Bara bara. Bilmiyorum ki. Bara bara.
Kokun hala ezberimde.
Bara.
Kalbim açıldı çoktan duymaz.
O zaman M24'ü bırakayım mı?
Feryadı duymaz. Ben istemiyorum kanka M24 M24.
40 bu. 20 de bu. Etti o 56 ama.
40'la 20 nasıl 56 etti lan?
Ya sen ona okuyorsun. Tek sorun o mu? <laughs> Allah aşkına. 6'ya ne alacağız? Molotof alalım. Molotof aldık mı bu arada? Almamış olabiliriz. Bak buraya bir şeyler bıraktım ha. Çocuk adam, bakacak mı?
Bakayım çocuk adam.
Git bir bak, git bir bak. Hemşerim. Bakacağız. Hadi artık gidelim ya. Bir yerlere bir şeyler olsun. Oğlum şunun mermisi neydi lan?
Kalbim gözü açıldı çoktan. Ne var? Aa M24 lan yanlış kaldım lan, hayır.
Tamam olur olur.
Ah. Oğlum bir an diyecektim ne oluyor lan? Vay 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 vay. Oo, sıkıyorlar sıkıyorlar. Kaç kaç kaç.
Watch out! Marked a location.
Oğlum sen M24'ü bırakıp niye tüküremden alıyorsun?
Baba bu daha iyi be.
Aralarında bir fark yok lan bence. AVM değil ya sonuçta.
Var oğlum. Var var. Bunun mesela bir şeyi daha fazladır. Kanımca.
Hasarı mı?
Yani belki.
Kar.
Normalde kar en iyisi de. İşte.
Nasıl en iyisi ya? Ben hiç onunla vurduğumu indiremiyorum anasını satayım.
Ama diyorsun M24'te vurdu mu çat.
Ya M24'te kafaya denk gelecek falan filan.
Selam. Buraya kimse gelmemiş la. Oo, gelmişler lan. Oo, burayı içeriden bırakmışlar. Oğlum manyak mısın lan? Öldürüyordun beni. Allah Allah. Kuzen sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Yanındayım.
Az önce ölüyordum.
Bottu be, abartma.
Lan manyak nesi bot? Kime vursak bot diyor bu ya. Ya şu yukarı çıkma şeyini kullanayım mı lan?
Ne o?
Yukarı çıkmaya çalışıyorsun ya.
İptale bas, iptale bas.
İplere basmaya gerek yok. Kendisi şey yapıyor zaten. Aa yapamadım.
Ne oldu?
Ne oldu? Niye öyle olmadı?
At lan dur bir.
Ne? Sen sanki ses var ha. Ohohoho! Mönchengladbach.
Ne oldu lan? Niye güldün?
Çok iyi tutundun.
Ha. Daha yukarı çıkabilir miyim lan acaba?
Oğlum ben niye tutamıyorum ben? Ben neden tutamıyorum oğlum? Daha yukarı millet çıkıyor işte. Taburaya kadar çıkıyor.
Marked a location.
Duman ne ya?
Allah. Baksana yine tutamadım. Şuradan bir yerlerden tutacağız inşallah. Birini kullanayım ben ya, ne yapayım?
Ya yok boş ver ya. Kullanmayın ve peşinde.
Allah belanı vermesin be gerizekalı ya. Yanlış şeyler yaşandı burada. Sen ne yapıyorsun, orada mısın?
Hala bir hareketlilik yok çevrede ya. Telefon olduğu yeri görebiliyor musun?
<laughs>
Ana nasıl çıktın lan oraya?
Vallahi ben de bilmiyorum da. Şurada bir... Aha adam iniyor lan. Adam indi. Adam indi. Adam indi.
Nerede?
Buradalar.
Marked a location.
Alttalar.
Kaçtı, aşağı kaçtı. Biri de şurada.
Nasıl çıktın oraya?
Marked a location.
Nasıl göreyim ben onu?
Bende 6 var. Ben de şeyi açtım da gör. Oğlum burada alan değilmiş ki lan. Alan mı? Değil mi? Sen neredesin lan?
Değil değil.
Ah be, ucundan kaçtı. Allahu Ekber. Kuzencim. O tepedeki arkadaşlarla ilgilenmemiz lazım. Alttan alttan gideceğiz bakalım. Sen ne yapıyorsun? İçeri gel hele.
Telefon kapanabilir.
Etme eyleme. Zaten son oyun. Şu oyun win almamız lazım ya. DUO MAN SQUAD girdik şu oyuna ya.
Vallahi öyle. Tak çıkar yapıyorum ama bir halta yaramıyor.
Kaç kill var sende?
3.
4'te bende var, 7 tertemiz bak. Nerede bu? Bu adamları bulamıyorum ki ben.
Oğlum bende 59 para var lan. Nereden geldi bu para?
Adamı öldürdük. Ha, benim öldürdüğüm adamı şey yaptın ya. Belki oradan gelmiştir. Mızrak var mı sende mızrak?
Var.
Şunun tepesine mi çıksak diye düşünüyorum ama orada adam vardı işte.
Marked a location.
Evet, bir kasıntı başlıyor şu an.
Allah'ım benden iyi yok ya. Oğlum yok, onu kullanman lazım. Parayla mızrak alınıyor mu diyeceğim de bir tane para var oğlum. Güzel, sana biri bir şey attı ha.
Ben geliyorum şu an Aykut.
Konum versene, ben o tarafa bir bakayım.
Marked a location.
Taşta mı?
Evet arkasında.
Help!
Oo Aykut.
Ben de vurdum da burada.
Marked a location.
Gel aşağı atla.
Geliyorum yanına.
Aşağı atla. Gel buraya. Şuraya gel, şuraya. Buraya kal. Kal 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 kal. Kal kal. Dur şuna çekeyim de adamı basar masarsa. Belki bize nebze kurtarma ihtimalimiz olabilir. Oğlum alan tam bizde, biliyor musun?
Geldi.
Abi geldiler abi. Allah aşağı düştüm lan. Üste mi ama? Şarjör sen mi yeniliyorsun? Adam dibimizde la.
Evet.
M249. Ha, sen mi değil?
Bendim. Sen mi attın lan?
Ben attım ben. Kuzen. Şu taşa geçebiliriz.
Marked a location.
Ha. Alan dışı Aykut.
Alan değil. O zaman şuraya geç.
Marked a location.
Ama orada da ne yok? Eve geç, eve. Ev alan içi mi? Allah.
Galiba. Yok. Değil.
Geldi geldi. Burada burada dibimde lan. Şurada bir yerde.
Marked a location.
Kit basıyorum. Allah be. Burada lan.
Marked a
Kuzen
Yapma be Aykut.
location.
burada burada burada. Kuzen burada. Tara onu, tara. Aha.
Ah be vurmuştum Aykut.
Huh.
Aykut kafasından vurdum.
2-2 kalmışız zaten ya.
Sen sana tüh be.
Ah.
Sana fırsat bıraktım ama.
Kötü oldu, kötü. Aykut bana biraz bir tık üzüldü ama olsun. Bu Ömer Squad bu kadar da iyi olur bu.
Olsun.
Kaçtık, kovaladık ama olsun olsun. Hele hoş. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya?